Geldim, hemen ilgileniyorum. Hakkını verdim. Verdim hakkını. Bak şimdi arkana bak. Gitmişler bak, elli kişi beni raporlamış, çekememişler.
Hepinize hepinizden merhaba arkadaşlar. Ben C K C. Bugün sizlerle CraftRise sunucusunda Skywars'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz demek isterdim. Lakin bugün konumuz çok farklı. Başlıktan ve thumbnail'dan da anlamış olduğunuz üzere bugün hileciyle beraberiz. Yanımda hileci diye adlandıracağım seni. Adını vermek istemiyor çünkü. Hoş geldin dostum.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Dostlar biz bu oyuna geçelim de geliyorum. Evet dostlar, ilk parttan hepinize selamlar. Yanımızda Talha var diyelim. <laughs> Hareketlere bak, neler neler. Neyse Talha'cığım bugün güzel bir şekilde oyunumuzu kazandırır bize ya. Bir şeyler yapalım. Al abi sen şöyle demirlerini. God Bridge yapabiliyor musun?
Yapabilirim. Hadi biraz şöyle yapayım da inandırıcı olsun.
Hadi bakalım. <laughs> Bence harika bir şekilde God Bridge yapıyor yani.
Ananı satayım, düştüm. Ha, çıktım çıktım.
<laughs> Abi gerçekten.
Ya, sen sağ ol ya, sen izle.
Kanka ben seni keseceğim. Video diyelim şuna. Kendine iyi bak dostum. Seni de çok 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 seviyorum.
Ortaya yol çekeyim mi?
Sen neredesin ya? Ben, ben benden ayrılma. Beni be, keserler meserler şimdi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir dakika, seni M C F'ye ekleyeyim ki Lara sana da bir ya.
M C F evet. M C F nedir?
Yani sana hileye ekliyorum. Artık sana odaklanma yani. Seni dost olarak görüyorum öyle.
Tamam, bize bir ortaya doğru götür ve bize hafiften hileden bahsetmeye başlar mısın?
Nasıl yani?
Ya ben sana şöyle söyleyeyim. Mesela bu hilenin ücreti ne kadar ya da paralı mı yoksa sen mi kodluyorsun yoksa sadece sen kullanan birisi misin? Ve hile hakkında ne düşünüyorsun? Sence eksikler var mı, yeterli mi?
Ben kullanan birisiyim. Aylık haftalık T L olarak yapıyorum. Yani tek eksik no follow. Onun dışında her şeyi düşünülmüşler.
Anladım. Abi benim gerçekten hiçbir şey yapmama gerek yok. Şuna bak, zıplıyor, kaçıyor, uçuyor, uçuyor yani. Her şey yapıyor.
Aa, kırmızıyla maviler kim olmuş?
Onlar takım olsun olsa olabilirler ya aslında. Çok mantıklı bir şey. Ben de mesela hilelere karşı takım oluyorum.
Şu adam üreticiye saklanmış.
Çok güzel. Son olarak turuncular kaldı. Tamam, turunculara oyunu salarız. Ama şöyle yapalım. Bir turunculara bir selam verelim, olur mu?
Verelim, neredeler? S P'de gözüküyor da bayağı uzaktalar gözüküyor.
Bir iş yapa yapa gidelim ya. Sen bizi götür. Peki sadece CraftRise'da mı açıyorsun? Hileyi biraz klasik, klasik olacak ama yoksa sonoyuncuda mı?
CraftRise'da zaten sonoyuncuda şu an hile yok. Yani varsa da ben bilmiyorum.
Arkadaşları kesmeyelim. Yani base'lere gidip duralım, salalım adamlara.
Bari bu yataklarını kırayım da eğlence olsun. Kırdım, tamam. Anasını satayım, düştüm. Ha, geri çıktım yukarı.
Tamam, adamları hiç kesmeyelim. Biz direkt aşağı atlayalım. Hatta seni kessinler.
Bak beni, bak beni şey yaptı, bak görüyor musun? Beni aşağı attı.
Bu da beni atsın. Gönder.
Hadi
Hadi go başlayalım. Hadi gel.
Aa, ban yedim.
Neyse şurada hemen sen de bir V S atalım. Al V S gel.
Sen bir V S falan at, ben de geliyorum.
Yani haktan ve Aves'i özür diliyorum arkadaşlar ikinizden de. Normalde amacım tamamen salmaktı lakin bu tarz şeyler olduğu için kusura bakmayın.
Neyse abicim.
Hakkınızı helal edin yani. Biz o zaman bir ikinci parta geçelim. Hilecinin ve ekranından ekranından bir Skywars atalım kendisini bir ve bir vesaire. Hemen gelelim.
Main hesabım banlandı biliyor musun? Hiç açmıştım. Gitmişler bak, elli kişi beni raporlamış, çekememişler.
Evet dostlar, ikinci parttan hepinize selamlar. Bedwars'tan çıktık. Şu anda kendisi Baba Prom ismiyle beraber oyunda. Şimdi senden şöyle bir isteğim var. Benim bir yanıma uçar mısın?
Abi kesin.
Uçarım bekle, şu sandıkları toplayayım da.
Beni oyunda koruyormuşsun galiba, doğru mu?
E, koruyayım abi.
Bu hareketlere bak şimdi bak. Hareketlere bak. <laughs>
Uçmayayım da geleyim normal yanına.
Yani şöyle.
E hadi gel, nasıl istersen gel şimdi, patır patır ban yeme. Baksana adam kılıçla God Bridge yapıyor ya. Böyle bir şey mi var ya? Ha, hileye de ekledi beni, bana vurmayacak şimdi. <laughs> Ya gerçekten çok farklı bir.
Böyle
Sana mı istiyorsun?
Ya benim almama gerek yok. Ben ölsem de bir şey olmaz. Bu arada dostlar.
Kovan var mı hiç kovan?
Efendim su kovan var.
Versene. Şimdi tepeden düşünce ben
Bak şimdi bak, hareketlere bak bak.
Aa, Kilara'yı kapamış. Hatta direkt şuna şöyle yapalım. Aa, başkasına geçtim.
Yani şu, o da şu an kimi kestiğini bilmiyor aslında arkadaşlar. Öyle bir ekranı var ki zaten onun kendi ekranından görünümünü de ben sizlere göstereceğim sonda. Ben ekranı gördüm. Gerçekten basit normal bir bildiğiniz aha şu Minecraft ekranını görüyor ama çok farklı şeyler var. Sıralamada olan var mı? Hemen bir ona bakalım. Sıralamada olan yok. Tamam. Yani ona göre salalım diyecektim ama sıralamada olan yok galiba. Yani şuna baksanız abi, koşuyor adamın önüne önüne arkasına önüne her şeyini yapabiliyor yani. Ben sana şöyle sorayım. Sen bu hileyi ne zamandan beri kullanıyorsun?
Evet.
Ya bir aydır kullanıyorum. Şurada adam var bekle.
Emre'cim bana bir, bana bir vurma. Ya abi bu bana vuruyor. Abi bana vuruyorlar.
Geliyorum bekle hemen, geldim geldim geldim. Geldim hemen ilgileniyorum. Hakkını verdim. Verdim hakkını. Şurada da arkamda da bir adam var ha. Aa düştüm.
Emre'ye salalım salalım ona salalım. Oğlum on beş dakika boyunca birinci seviye se, birinci seviye ya salak dedim diye ha, mute yedim değil. on beş dakika yedim, bir şey olmaz. Arkadaşlar salalım. Hup çekelim şöyle seninle gel.
Yani adam işte.
Evet dostlar, şimdi de Arena P V'deyiz. Kimseye rahatsızlık vermeden etmeden vesaire yapalım.
Şimdi böyle
Arkadaş beni uçuracakmış. Hocam sen beni bir uçmayı öğret. Ben
ben
Şuraya gelsene, şuraya gelsene.
öyle bir <laughs> beni en tepeye çıkartabilir misin uçarak? Ya ben ban yedim sandım. <laughs> Benim ban yeme olasılığım var mı?
Hileyle kendini kastırtırsan bilerek ve bu belli olursa ki belli olması çok zor, maksimum onda.
Anladım. Evet, tekrardan bir ara P V'den karşınızdayım dostlar. Ya sürekli bu tarz giriş yapmaktansa artık direkten muhtemelen kesip ilerleriz. Kendisiyle şimdi hilesiz bir şekilde V S atacağız. Ve ben sana direkten bir sorumu sorayım. Bayağıdır soru sormuyorum. Bu hilenin getirisi yüksek mi?
Getirisi bak şimdi Survival Amethyst var ya, anayım ben. İşte orada bir milyon e, dinar dört T L olarak arayabilirsin belki bir arayışı var Discord'da. Orada bir milyon dört T L üzerinden şey yapılıyor, tamam mı? Yani illegal olarak. İşte e, şey, bir dakika ya, P P atarken konuşmak çok zor.
<laughs> Anladım.
Survival Amethyst'te de Kral Zehir Buz kılıçları var. Tamam. İnsanlar bunu çekiyor. İnsan, böyle geliyor insanlar tuzağa düşerse iki yüz elli K civarı bir para atıyor. Düşmezse keserse de buzu alıyor falan işte. İşte burada Kral yedi M, Zehir dokuz M, buzun güzeli seksen M'den gidiyor.
Anladım.
İşte ben de onu dinara çevirip T L'ye çevirip satıyorum. Yani iki tane buz kessem zaten bir beş yüz T L kârda oluyorum yani.
Anladım. Şimdi sen hileyi kökledin mi? <laughs> Ne oluyor ya? Ben ben bunlara alışkınım. Kır Skywars'tan hayır ya. <laughs> Vallahi can çekişiyorum ya. Neyse. İkinci ban yedi galiba değil mi? İkinci ban yiyişim. Aynen, çok güzel. Yani CraftRise'ın sistemi nasıl işliyor bilmiyorum ama güzel. O zaman arkadaş bir gelsin. Evet dostlar, şu anda hilecinin ekranını görüyorsunuz. Evet dostlar, hepiniz edit tarafında selamlar. Videonun devamı maalesef şuradan itibaren almamış. Yani O B S tam olarak ekran vermemiş arkadaşlar. Bunun sebebi bir ayar hatası. Onu da fark ettim. Onu da şimdi düzeltebildim. Eğer ki siz bu videonun devamını istiyorsanız yorumlarda ve like sayısıyla bunu belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Bu videoya atabildiğiniz kadar like atın. Bu arada videoda olan herkesten özür diliyorum. Yani YouTuber takım vesaire yok, farkındayım. Herhangi bir şey yetkili değilim. Böyle bir şey yaptım. Umarım yasak değildir yani. Tamamen içerik amaçlı. Herhangi bir problem yaratırsa ya da tarafınıza bir şey yapıldıysa dediğim gibi kusura bakmayın. Zaten o ilk başta da atılan bed var sonunda adamlara normalde salacaktım. Lakin kendisi benimle V S atmak istedi. Sonda bırakmama rağmen kendisi aşağıya atladı. Yani sana da buradan çok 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 selamlar dostum. Eline emeğine sağlık. Çok güzel kapışıyorsun bu arada. Ek olarak Skywars'taki arkadaşlar için de öyle. Şunu da demek istiyorum. Hile kullanmayın. Bazı yerlerde sesler evet gidiyor, farkındayım. Çünkü orada hem hilenin fiyatını söylüyor hem de bir tane sunucu reklamı yapıyor. Yani bunları bilmenizi istemiyorum ki muhtemelen öğrenmesi çok basit şeylerdir. İstediğiniz zaman öğrenebilirsiniz ki zaten Skywars ya da Bedwars ve benzeri oyunlarda oyun içerisinde zaten reklam yapıyorlar. Dediğim gibi siz eğer ki bu videonun devamını istiyorsanız bunu like'ların sayısıyla ve yorumlarda talebinizle belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Değilseniz hala kanalıma abone olmayı da unutmayın ve bay bay.